Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün biraz bisiklete bineceğiz yaklaşık beş saat falan. Şöyle. Bu arada Marmaris'e geldim. Marmaris'e, daha doğrusu Akyaka'ya geldim. Akyaka'dan başlayacağız. O en sevdiğimiz e, kavşaktan başlayıp Dalaman'a doğru şöyle bir gidip geleceğim. Toplamda yüz elli kilometre falan olacak. Bundan sonra yarışa kadar, yani bir ay sonraki Ironman yarışıma kadar, Maryland Ironman'e kadar. Evet, Maryland Ironman'de yarışacağım arkadaşlar bu arada. Amerika'da yarışacağım. Bir ay sonra. O zamana kadar böyle daha sık sık video atmayı planlıyorum. Bu antrenmanlarla ilgili neler oluyor, neler bitiyor, ne kadar zorluklar çekiyoruz, ne keyifler alıyoruz. Biraz onlarla ilgili birkaç tane kamp yapacağım bu arada bir ay içinde. Birkaç tane değil, bir tane daha yaparım bundan sonra. Ama şu anda bir dört günlük falan böyle bir Marmaris kampı diye tek başıma bir şeyler yapacağım. Ama o kamp bugün bisikletle başlıyor. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Sürüşe hazırız arkadaşlar. Şimdi bisiklette bir sürü değişiklik yaptım. Yarış öncesi yeni yarışa bütün tuşlara basıyoruz arkadaşlar. Öncelikle bakın şöyle ufak göstereyim. Bunları daha ileriki zamanlarda ayrıntılı göstereceğim. Bakın öncelikle lastiklerimizi değiştirdik. Bunlar Continental'ın Tour de France için ürettiği lastikler. Tour de France Edition daha doğrusu. Bu Archetype diye bir lastik. Bu Pogacar'ın kullandığı lastik arkadaşlar. Bundan Türkiye'ye yüz otuz tane geldi. Üçü bende. yüz yirmi yedi kaldı. Bunu e, Shimano bayilerinden bulabilirsiniz arkadaşlar. Servis center'lardan. Ondan sonra ne yaptık? Şu kokpiti değiştirdim. FastTT'nin bir kokpiti var arkadaşlar. Trek'in kokpitinde çok memnundum. Ama bu daha bir rahat bir kokpit. Yani şuraları falan böyle uzun sürüşler için e, daha rahat olacak gibi. Şimdi onu deneyeceğiz.
İki kere falan trainer'da sürdüm. İki kere dediğimde toplam sekiz saat falan. Bir tanesi üç saatti, bir tanesi beş saatti trainer'da. <laughs> Orada sıkıntısızdı. Şimdi burada dışarıda deneyeceğiz. Ön tarafa yine suluk için profil dizaynı bir suluğu aldım. Buradan direkt içebileceğiz. Ve burada da Wahoo'nun yeni Element Roam'u. Bayağı güzel renkleri falan. Evet, buradan direkt nabız bandımızı göstertelim mesela. Diğerlerini bulduk. Evet, hemen nabız bandımızı buldu. Dataları da ekleyelim. Tamam diyelim. Bakın böyle ekranlarımız bu şekilde. Haritamız böyle. Dokunmatik ekran. Buradan istediğin zaman route'u ayarlayabiliyorsun. Bunların hepsini göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Bugünkü rotamız böyle buralara gideceğiz. Ortaca, Dalaman. Buralardan bir yerden döneceğiz arkadaşlar. İşte bu kadar rahat oluyor artık. Evet. Evet, onun dışında kaskım yeni. Bu da Trek'in yeni balistası. Bunu tabii yarışta bunu kullanmayacağım ama antrenmanlar için çok iyi. Havalandırması çok iyi. Havalandırması çok iyi dedim. Bakın burada delik var. <laughs> Kafam yanmasın diye de böyle çok güzel bir e, güneş kremi var arkadaşlar. Bu sporcular için yapılmış dört saat beş saat suya dayanıklı bir şey. Aslında sörfçüler falan da kullanıyor bunu. Güneş kremi. Bunu da öneririm. Kollarımıza falan sürdük çünkü bizim için önemli arkadaşlar. Lastiklerimizi şişirdik. Onu da Cycle Plus'tan yapıyoruz. Bu da yarışta direkt yanımda olan bir alet arkadaşlar. Ufağı da şu arkada ekipman listesi şeyinde arkadaşlar. Burada bir şey olursa diye buraya da ekipmanları koyduk. Hadi bakalım şimdi şöyle güzel bir beş saat sürelim. Arada zaten konuşuruz. Her şey tamam gözüküyor. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet. Bu Dalaman yolu arkadaşlar. Benim defalarca gittiğim bir yol. Yani asfalt kalitesi efsane. Emniyet şeridi geniş ve göreceli olarak güvenli bir yol. O yüzden burada uzunları yapmayı çok seviyorum ben. Tabii yazın biraz daha kalabalık oluyor. Şu anda mesela çok kalabalık.
Ama şu ilerlere gittikçe biraz daha rahatlayacak gibi bence. Evet. İlk izlenim şu T T'nin, yani FastTT aerobar sanki biraz daha yakın gibi geldi. Trainer'da böyle olmuyordu da bakalım alışacağız tabii. dört gündür bisiklette sürmüyorum. Ama rahat bir aerobar. Ve bisiklet bilgisayarı Element Roam versiyon üç gerçekten çok güzel, yani güzel. Göze güzel gözüküyor. Ama ben bu T T'de Bolt'u kullanacağım arkadaşlar. Bolt daha bir ufak. Ama şimdi ikisini de deneyeceğim. Bugün Roam'u deniyorum. Burada böyle. İki gün sonra da yine bir üç buçuk saatim var. Orada da Bolt'u deneyeceğim. Sonrasında size güzel bir, bir video yapacağız bunlarla ilgili. Yapacağım yani. Hadi şimdi şöyle kapanıp biraz gidelim. Bu arada şu anda hava serin biraz. Serin dediğim yani yirmi dört derece falan. Ama öğlene doğru otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz dereceleri göreceğiz gibi. on ikide falan benimki antrenman bir gibi bitecek. Bu biraz da aslında sıcağa alışma antrenmanları da. Çünkü bizim yarışta, gideceğim yarışta da sıcak olma ihtimali yüksek. Ve Maryland Ironman'de yüz seksen kilometrede yüz elli metre tırmanış var arkadaşlar. Öyle olunca da benim bol bol ayrı pozisyonda durmam lazım. Ona belimini alıştırmam lazım. Bu antrenman aslında onların antrenmanı. Hadi bakalım. Ve aynı zamanda bu antrenman dayanıklılık antrenmanı. Yani uzun ve düşük nabızda yapılan antrenmanlar çok önemli arkadaşlar. Bisiklette de koşuda da. Şu antrenmandan sonra onu anlatırım size. Evet, hemen beşinci kilometrede falan buradaki ilk yokuşa geliyoruz. Burada iki tane falan yokuş var. Lastik patladı arkadaşlar. Böyle bir alet girdi lastiğin içine. Burada yani bu ne ya? Şöyle bakın, durum şu. Sıvı tam kapatmadı. Sonra buraya bir yama yaptım. Bu içindeki aletlerle. Ama otuz beş hava basabildim. Çünkü yanıma aldığım ufak pompanın maalesef şarjı tam değilmiş. Yarımmış. Şimdi buradan yavaş yavaş geri dönmeyi deneyeceğim.
Ama bu ne ya? Buna kim dayanır ya? Bu ne ya? Bayağı sivri de yani. Zank diye girmiş. Kısmet. Şu anda bir saat oldu. otuz kilometre olmuş. Geri dönmeye çalışacağız yavaş yavaş. Evet, kullandığım repair kit de bu arkadaşlar. Bunun daha ufaklarını da almak lazım yanımıza ama işte pompa maalesef bizi yarı yolda bıraktı. Daha doğrusu benim hatam. Pompayı uzun süredir bunun içinde bırakıyordum. Şarjının yarısı bitmiş normal olarak. Ben onu antrenmandan önce şarj etmem lazım. Neyse, nazarlık olsun bu. İnşallah dönebileceğiz bu arada, yoksa Orçun'u çağıracağız. Evet, bu tırmanış ekranı bayağı renkli olmuş. Ya bir öncekinden çok farklı değil. O görüntüsü daha güzel. Bu arada burada herhangi bir rota falan yüklemiyorsunuz. Yüklemeseniz bile o tırmanışlar falan direkt kendi haritadan getiriyor. Evet. Lastiğin içinde otuz beş hava olunca arkadaşlar ne kadar bastığınızda gitmiyor alet. <laughs> Bir de çok basmıyorum ben. Tubeless'ta bu kadar az, az havayla tehlikeli olabilir. Bir anda yanlardan fırlamasın. Şimdi zaten bir inişimiz var, orada da yavaş ineceğim. Sonra ama şu anda iyi gibi lastik. Sonra gideceğim arabadaki büyük Cyclops'la şişireceğim. Bir o zaman bir deneyelim. Eğer düzgün şişerse belki bir tur daha atarız, bakalım. Evet, arabanın yanına geldik. Şimdi bakalım şişirmeyi deneyelim. Ama muhtemelen devam etmeyeceğim antrenman. Zaten iki saat oldu. Pek keyfim kalmadı açıkçası. altmış beşe ayarladık. Bakalım basıyor mu? Evet, bastık. Buradan gelmiyor ama kenarlardan bir ses verdi demin. Bakın buradan Veriyor. Evet, bu lastik gitti arkadaşlar. Şimdi de buradan vermiş. Evet, bunu değiştirmemiz lazım. Bakalım Tolga değiştirebiliyor mu? Ya da belki atlayıp İstanbul'a döneceğiz. İşte planlar böyle değişebiliyor arkadaşlar. Birilerinin ahı tutabiliyor. <laughs> Birilerinin nazarı değebiliyor ama burada değilsin. Sıkıntı yok. Burada değilsin. Yarışta olmasın da. Ama şöyle bir şey var. Evet. Bu kiti yarışta da yanımızda taşıyacağız. En azından yarışı bitirmemize e, yeterli olacak şeyi verebilir eğer öyle bir patlak olursa gene. Ama bu gerçekten ekstrem bir patlaktı. Yani tam da lastiği deneyecektik yeni. Güzel de gidiyordu. Bayağı keyifliydi. Ve ama çivi girdi abi. Böyle bir şey yok yani. Ama şu kokpiti çok sevdim. Bu göze iyi geliyor. Yani dokunmatik ekran olması çok rahat. Aa, kim, kime niyet kime kısmet, ne haber dostum?
Her, herkes ekmeğinde. Abi. Kahve içtin mi?
Evet. Yok, içmedim. Evet, şansımıza Ali Cem'e bulduk burada.
Hello.
<laughs> Ne haber?
<laughs> Bizim ofis burası abi, bekleriz.
Tabii adamın, adamın mekan burası. <laughs>
Her yerde buraları buluyoruz. <laughs>
Bir kahve alalım abi. Lastiğim patladı abi.
Harbiden mi?
Tabii.
Ya ben arabayı gördüm, dedim bu tuvalette herhalde. Tuvalete gittim. Aşağıdan kamerayı gezdirdim. Yok. <laughs> Sonra dedim bisiklet sürüyordur bu adam.
Dur kahve alayım geliyorum ben.
<laughs> Bakiye yok muymuş ya?
Evet. Ali Cem bize <laughs> kahve ısmarlayacaktı, parası yetmedi.
Param yok. <laughs>
<laughs> Bak ya yetmedi. Ben ısmarlayayım da kahve.
Teknolojiden dolayı ya.
Kahve içeceğim mi?
Tekno- teknolojiden dolayı.
<laughs> Is ısmarlayayım mı kahve?
Abi siz verin, çaktırmayın, öderiz ya. Ya bir de tanıyorlar diye.
Evet arkadaşlar, bugün Gök Gökova yarım maratonu.
Oğlum basamıyorum, yapma.
Gökova yarım maratonu hepsine gelin. Adamın ihtiyacı var.
Pa- paraya ihtiyacımız var.
Sapanca Ultra, bunlara gelin.
Efes'e gelin, Efes'e.
Efes, Efes'e mi gelsin? <laughs> Tamam. Tolga ile konuştum. Velomaris'te hallederiz dedi, getir dedi. En olmadı iş lastikte kalırız dedi. Çünkü tubeless'lar arkadaşlar iş lastikte takılabiliyor. Yani illa e, tubeless'ı değiştirmeye gerek yok. Benim yanımda iş lastik olsaydı onda olabilirdi ama işte o zaman içindeki sıvı falan bayağı pis oluyor her şey. Neyse, şu anda günü kurtardık gibi. Bugün iki saat antrenman yapmış oldum. Kötü değil, sıfır olmadı en azından. Dönüşte keyfimiz kaçtı, o kadar yani. Devam edeceğiz. Böyle yılmak yok arkadaşlar. Evet, şimdi gidelim güzel bir kahvaltı edelim yukarıda. Sonrasında da Marmaris'e inip lastiğimizi düzeltelim. Artık antrenmanı bu beş saati bir gün yapacağız. Velomaris.
Evet, önceliğimizi değiştirdik arkadaşlar. Lastik patladı. Hemen lastiğimizi değiştirelim. Velomaris'e geldik. Velomaris Marmaris'teki en güzel bisikletçi arkadaşlar. Buradan çocuğu bıraktık bile oraya. Ee, burada Tolga Bey var. Nasılsınız efendim? Uzun zamandır binemedik sizde.
İyi, senden haber? Ne, ne bilemedim?
Uzun zamandır binemedik, süremedik.
Evet abi, biz kocadık artık.
Eskiden çok güzel sürüyorduk. <laughs> Yakın, ya, yakında sürprizler var.
<laughs> Döneceğiz geri, geleceğiz bir daha.
Marmaris'te güzel bir yarış geliyor, biliyor musun?
Evet, evet, evet. Yapacağız. Güzel olacak.
Geliyor geliyor. Evet. Bizim çocuk da burada. Kolay gelsin.
Sağ ol hacı. Ne yaptın?
Abi ne biçim yollarınız var sizin ya?
Ne oldu be?
<laughs> Çivili mi bile?
Burası şey ya, sanayi alanı ya.
<laughs> Aynen.
<laughs> Normal oluyor.
Evet işte. Daha toplamda otuz kilometre yaptım lastik.
Ya.
<laughs> Pardon altmış oldu. Patladıktan sonra da otuz yaptı. <laughs> Nasıl yamayı güzel yapmış mı?
Şey fitil tamam ya, fitil olmuş tabii.
Fitil tamam değil mi? Alta bir de yama çaktık. Bu antrenmanlarda gider bu lastik.
Ya bisikletçiyim diyen on kişiden dokuzu yapamaz onu. İyi yapmış yani.
<laughs> Sıcakta bir de otuz beş derecede. <laughs> Evet, lastiğimiz yepyeni oldu ki zaten yepyeniydi. <laughs> Bir de bundan hiçbir farkı yok çünkü öbürü toplamda altmış kilometre gördü ve ama doğal onu kullanabilecekmişiz, sıkıntı yok. Evet, her şey bir anda değişebiliyor arkadaşlar. Sabah beş saat bisiklet için yola çıktık ama soluğu Marmaris'te aldık. iki saat antrenmanımızı yaptık, olsun, güzel. O çevirdik. Bisiklet hazır şu anda. Yarın beş saat mis gibi bineceğiz diyemiyorum çünkü her şey yine değişti arkadaşlar. Şimdi İstanbul'a dönüyorum. Evet, yedi saat yolum var. İstanbul'da bir işim çıktı yarın. Güzel bir iş. Onun için İstanbul'a dönme kararı aldım. Sonrasında belki önümüzdeki hafta tekrar bu taraflara geliriz. Yarın trainer yapabilirim. Ama şöyle bir şey var. Bu videoların devamı gelsin mi? Yani böyle Günün içinden her gün antrenmanlarımdan ve e, onların neden olduklarından. Çünkü bugün aslında e, dayanıklılık üzerine bir şeyler de konuşacaktım. Dayanıklılık antrenmanları üzerine. Ama o olmadı maalesef. Böyle böyle şeyler olsun mu? Bunu en azından yarışa kadar, yani bir ay içerisinde her gün tık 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 göndermek istiyorum. Onun için yorumlara yazın, like edin. Videoyu beğen, beğenin yani ki ben de gaza geleyim ve bunun videoların devamını çekeyim. Hadi. Yolumuz uzun. Dediğim gibi altı saat kırk beş dakikamız kalmış. Ama bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda İstanbul'da görüşürüz.
Asla durma, yüreğinin götürdüğü yere git. Asla durma, kalbinin götürdüğü yere git.